Selamun aleyküm dostlar. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar başlıktan da anlaşılacağı üzere arkadaşlar üçüncü görevi çekeceğiz. üçüncü görev demeyelim de biz ona üçüncü bölüm diyelim çünkü bayağı görev geçtik. Ee, arkadaşlar hadi fazla uzatmadan görevlere geçelim. Telefon açmak için tab tuşuyla e, basabilirim abi, izin almama gerek yok. Basayım, kimsin?
Carl, it's Officer Hernandez.
Ne yapayım?
Officer Hernandez.
Ne yapayım?
I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, bitch.
Bana ne?
What the hell you want?
Ah şu an olarak ne istiyorsun?
Hey, show me some respect, boy.
Hey, bana biraz saygı göster evlat.
Go fuck yourself.
Sana ne oğlum, göstermem.
You just they bitch.
Git işine, sadece onların köpeğisin.
You watch your tone, boy.
Doğru söylüyorsun C J.
Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake.
Ee, Los Santos ayrılmayı deneme, bu yapacağın en büyük beni duydum ama seni izliyoruz.
You hear me? We're watching you.
İzle abi, tuvalete gidiyorum.
Whatever you say, bitch.
İzleme beni. İzleme beni, tuvalete gideceğim. Ay ben bunların vereceği tövbe. Abi tuvalete gideceğim belki, niye izliyorsunuz beni? He, niye izliyorsunuz? Neyse, göreve girelim arkadaşlar.
What's happening with you, Ryder?
Drive through, neyin var senin Ryder, saygı bir tıpkı bir şeydir, sweet bilmem bilmem ne, ne demek istiyorsun yani, bana saygı duymuyor musun demek istediğim.
Respect has to be earned, sweet, just like money. So what you saying? You don't respect me? What I'm saying is, Speak up, nigga.
Öt bakalım tombalak. Tombalak abi çok da güzel diyor ya, karnım aç lan, sen yok musun, hey gidi hey.
I'm hungry. <laughs> Man cannot live on bread alone.
Hey, what's going on?
I know. I tried that.
Arkadaşlar bunlar kendi aralarında güzel şaka yapıyor da la bunların hepsi hain la.
Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry.
Abi hepsinden beklerim de Ryder'dan beklemem ya.
Hey, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
Carl, you drive.
Neyse hadi bakalım, görev başlıyor.
Eat like we own it.
Carl sen sür. Ben süreceğim abi. Vallahi sizin gibi adamlara mı bırakacağım? Size bırakayım da gidin duvara muvara vurun.
My moms get killed.
He? Aslında benim de ad direklere vurun.
We gotta talk.
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
Lan Big Smoke sürüyordu arkadaşlar.
You supposed to know that.
Bakın bana bakmayın ha, Big Smoke sürüyordu.
You know what people are like.
Bak ben sürmüyordum.
Say they have love for you, but won't say a word.
Vallahi bak ben sürmüyordum.
Too damn scared.
Lan Big Smoke basa dedim işte vurma.
Some people say they saw a green work, then speeding away.
Lan oğlum vurmasana. Abi adamlara laf attım, kendim düş çarpıyorum ya, neyse.
Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half of Santos you talking about.
Bu meseleyi Los Santos'un yarısıyla konuşabilirsin.
Yeah, you right.
Evet sen haklısın, benim hatam.
My bad.
Hey, bruh.
Ha arkadaşlar görev başlıyor.
They ain't sprayed that up.
En sevmediğim görevlerden bir tanesi. Ha şimdi biz böyle geliyoruz ya. Ballar e, gelip bize bulaşacak.
Carl, what do you want?
E, şey yapacak arkadaşlar.
You gotta eat to keep your strength up, man.
E, bizim mahalleye gidip Çukura, yani Koçova mahallesine gidip birkaç adamı öldürecek ama biz engel olacağız arkadaşlar.
Hey, I'll take a number nine. Fat boy.
Give me a number nine, just like Liz.
Yani inşallah yapabiliriz.
Uh, let me get a number six with extra dip.
Bana ekstra soslu bir pide. Ay burada pide mi var?
I'll have two number nine, a number nine large, a number six extra dip, a number seven, two number forty-five, one with cheese, and a large soda.
Bana iki pirzola büyük bir tavuk. Ekstra soslu pide, bir patates. E ekstra soslu bir peynirli iki hamburger, bir de büyük soda alayım. Abi ne yapıyorsun sen? Gençler, Big Smoke'la birlikte yaşasaydım var ya, iki günde Türkiye'deki ekonominin içine ederdik ha.
Sorry, bruh. You know I gotta know about mine.
No, C J, I know.
Yani ekonomiyi yükseltirdik aslında abi, bu, bu kadar eşya alıyor ki bir de dolar üzerine ya.
Just trying not to think about it. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Kaza geçirdiğiyle bile ölmesinden daha iyidir tabi, doğru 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 doğru, hadi gidelim.
Yeah, right, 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 right. Let's eat.
Abi nasıl bir şeysin ya Big Smoke? Valla nasıl bir şeysin sen?
Abi onların hepsini yiyecek mi bu harbi?
People around here, I be getting into it with these fools.
Hey, nerede kaldı bunlar? Bu aptallar pisliğinin içine girdik.
I can't stand unlike you.
Soğumuş yemeği yemem ben. Yemezsin tabii. Senin gibi çöp tenekesinden yiyemem.
Trash can. <laughs> Oh, shit.
Abi salak mı?
Trash can bitch.
Aa, çöp kutusu kendisi.
Pass me my food.
Yemeğimi uzat.
Hey, hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Hey hey, bakın Kilo Taylor bölgemize girdi.
Damn, Ryder, you a jinx. Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Kahretsin Ryder, amma da bu adiler bizim bölgeye yönlendiler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim bölgeye giriyorlar.
Stab out of here, C J.
Başlıyor görev.
Hit it. Go, go, go.
Gelin oğlum buraya.
Yeah, we got an I C P.
Oğlum gelin buraya.
Why you ain't blasting, Smoke?
Önünüzü keserim, çok mu zor?
Let's roll.
Arkadaşlar bu görev sanki biraz daha kolay olacak ya.
I ain't stuffing, homie. I'm enjoying my meal. I kill that asshole. Speed it up a little.
Ya aslında inip şunlara.
Come on, C J. Earn your keep.
Abi hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır, görevi kaybedemem. Kaybedemem görevi.
Oh! Stab out of here, C J. I'm trying to enjoy
Abi ben niye böyle bir hata yaptım ki şimdi?
Fools are trying to enjoy our death. Now come on, shoot.
Gel oğlum buraya.
Hey, I'm just finishing my...
Arkadaşlar kaybedeceğiz ya galiba görevi. O kadar da e, zor, yani kolay dedim, hiç zor e, yani kolay değilmiş bu. Abi siz bir çekin sağa.
Let's roll.
Heh, öyle kalın ha.
Get in, nigga.
Hayır ya. Of.
Move it, C J.
Abi ben böyle işin, böyle iş mi olur? Öldük ya. Of. Arkadaşlar bekleyin. Tekrar yapacağız görevi arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar tekrardan e, oyundayız arkadaşlar. Ay yanlışlıkla çıktı lan. Lan ne oluyor? Ha, arkadaşlar tekrardan oyundayız gördüğünüz gibi.
Stuffing, homie. I'm enjoying my meal.
Bu sefer bırakmayacağız.
I killed that asshole. Speed up a little. We sick. This is a great sandwich.
Ya bu sefer bırakmayacağım.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them I'm trying to enjoy my food.
Ne türlü olursa olsun asla bırakmayacağım bunları. Sıkın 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 sıkın.
C J. And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke. Shoot. Hey, I'm just finishing my stab out of here, C J.
Sık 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 sık.
Oh shit, you got ketchup all over the seat.
Hadi.
The business at hand, the business at hand.
Hah böyle. Öldüler.
Cheese was clean then.
Patla. Ha, daha var ama adamları var.
C J, speed up a little. The damn road.
Tamam.
Chill, motherfucker.
Sen de gel lan buraya.
This ain't a Sunday drive situation.
Yo, onu öldürmeyeceksiniz. Onu ben öldüreceğim.
It's all C J. Come on, C J. Earn your keep.
Şş, bırak. Silah.
That's very kind.
Lan öldürdünüz mü? Pezevenkler. Abi böyle iş mi olur ya? Ben öldürecektim. Neyse. Of. Arkadaşlar ee, bu görevi de bitirdik.
That was some serious shit.
Vallahi çok zor bir görev ama yalan yok yani.
Yeah, man, those Balla fools won't try that again.
Yani şöyle söyleyeyim, taktik oynamak gerekiyor o görevde arkadaşlar.
So let's get back to the grove. All right, come on.
Yoksa gördüğünüz gibi iki defa yapmamız gerekiyor.
Food filled a hole. You chubby Fucker. Next time you better start blast or I'ma blast you myself.
Peki sefere kendini patlatsın iyi edersin, yoksa ben seni patlatacağım diyorum, geniş bilmem bilmem ne, zaten beni de bu yüzden seviyorsun bebeğim.
Smoke, you wide, man. I mean, wide. <laughs> And that's why you love me, baby.
Oğlum siz gay misiniz lan, bebeğim ne? Recep abi çağırttın bakın bana ha. Sevmez gayleri, topları sevmez. Oğlum ben ne yapıyorum? Gel bakayım şuraya gel.
That's one up for the Grove.
Burada dur. Burada Grove için olsun.
Say what, Smoke?
Ne dedin Smoke?
All you managed to do was eat my damn food up.
Senin tek başarın benim lanet olası yemeğimi bitirmekti.
Yeah, it was getting cold.
Doğrudur ama doğruydu.
Y'all coming in for a beer?
Hepimiz bir araya ne dersiniz?
Nah, baby. I need to get back to the crib.
İstemem bebeşim sen benim beşiğime geri dönme, beni götürmüşsün C J.
C J, give me a ride.
All right, Smoke, let's go.
Tamam Smoke, yürü gidelim, sonra görüşürüz millet.
See y'all later.
Arkadaşlar bizim bu Smoke'u evine bırakacağız. Ben zannettim ki bu Smoke'un evi de buradaymış da komşum değilmiş. Ben artık sevmiyorum abi bu Smoke'u. Smoke mu bumuk mu bilmiyorum da. Neyse gidiyoruz işte.
Who's with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Dostum millet ekmek kapısını kaybeden ve seni ayıplarken sen zıkkımlanırsın, yalnız kalırsın hemşo.
What? No, nothing.
Ney? Yok bir şey yok, sadece olduğum bir, bir
Just a poetry.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
şiirdi. Abi salak mı bu? Hemşo ne demek hemşo?
That's my aunt. I miss a nice place and all, but the Grove is in my heart.
Ben senin hemşerin miyim? Değilim. Fakat Grove kalbim, fakat sağ ol Carl, buralarda olmamı özlemişim bebişim.
Thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Ee, teşekkürler dostum.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
Keşke Sweet de senin gibi düşünseydi.
He don't mean it, C J.
Ona bakma C J.
He's still real tore up about your moms, man.
Hala annemize üzülüyor dostum.
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Al bakalım Smoke, içine çekebilirsin bir şey, rahatla bununla dostum. Vay şerefsiz vay. Annem bize üzülüyormuş. Vay çakal vay. iki yüz lira. Tamam, iki yüz dolarımızı aldık arkadaşlar. Love Smoke. Smoke. Kapıyı çalayım lan şöyle. Smoke. Oğlum bana bak, arabayı sana emanet e, hediye ettim gerçi sana ha. Al araba senin olsun. Hurdacıya mı götürüyorsun? Güle güle kullan. Ay yine telefon. Kim la bu? Kimsin?
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
Hey, what's up?
Selam, ne haber?
Your body, ain't nobody gonna respect you.
Kendi vücuduna saygı duymazsan kimse sana saygı duymaz. Ee çok can, cızı, cılız görünüyorsun.
C J, you need to pack on some muscle.
C J biraz kas yapma lazım.
If I wanted nagging, I buy a clockwork watch.
Dırdır eseydim kendime çenesi kuvvetli bir karı alırdım.
Just looking out for you, homie. It's all show of respect, you know.
Kendime dikkat et ahbap. Hepsi gösteriş ve saygısız işlik.
Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove.
Galiba sanırım. Grove birkaç blok ötesinde bir spor salonu var.
Go check it out and get yourself a gate and some tea.
Oraya gidip bir uğra ve kendine biraz gangster...
I'll scope it out.
Ya ben okuyamıyorum abi, bu çok hızlı geçiyor.
Later.
Ganton. Kas yapmak ya da yeni hareketler e, haritada double e, şekliyle gösterilen spor salonunda uğramayı unutma. E, arkadaşlar şimdi spor yapacağız galiba. Ya bizim oraya gitmemizi istiyorlar. Şşş, şerefsiz çık la buradan.
Don't try to be no hero.
Seni de sevmem, aileni de sevmem ha. Şimdi silah sıkacak gerçi. Aa sıkmadı, kaçtı lan. Abilerini çağıracak. Git çağır çağır. Gel adres Grove sokağa gel. Oğlum siz köşede ne yapıyorsunuz la? Kız mı bekliyorsunuz şerefsizler?
Now who the
Allah.
Marcus a clean three rules on it, baby.
Hey, I appreciate the opportunity.
Vay çakallar vay. Hadi bakalım spor salonuna gidelim. Selamun aleyküm abi. Ben seninle dövüşmek istiyorum.
Yo, you wanna learn some new moves?
Hey ye afiye.
Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first.
Dostum utanacak halde önce biraz kas edelim.
Get out.
Abi kas bas yap diyorsun da. Abi ben e, çok güçlü olduğum için ben dördüncü seviye seçiyorum. Gördün mü nasıl yapıyorum? Arkadaşlar tuşların sesini duyuyorsunuz değil mi? O kadar hızlı basıyorum ki. Bana ya o kadar düşüyor. Ay yapamam. Arkadaşlar ben iniyorum. Şu geri zekalara da sıkayım şöyle.
I'm not gonna hurt you.
Hey, let me show you this.
Öyle bir illa sana dövüşmem için göre e, şey yapmama gerek yok ki.
You gotta take some before you can dish it out.
Ha ya bu şimdi beni döverse var ya, kanalı kapatacaklar hadi.
Get out.
Oğlum öldü ki.
I ain't pulling.
Vallahi senin için ya seni dövmek için illa spor yapmama gerek yok. Görüşürüz. Ee, arkadaşlar biz şimdi şey yapalım.
Move, chump, before I get upset.
Yeni göreve geçelim. Çok fazla da uzatmadan.
But slow down.
Lan lan mikrofon düştü. Arkadaşlar kusura bakmayın, mikrofon düştü. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada var ya hani eğer yorumlarda yazsanız e, hani kimseyi öldürmeyecektin diye yemin etmiştin falan derseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın kimseyi öldürmüyorum. Sadece arkadaşlar şey yapıyorum böyle hak eden insanlara vuruyorum yani. Tamam, yeni görev başlasın.
What happened to the family?
Smoke aileler ne oldu?
Where the love at?
Sevgi nerede kaldı?
Shit happens.
Bok oldu.
Seville wrongs Temple.
Sivil de Temple eziyet ediyor.
Temple wrongs Grove.
Temple ise Grova. A iti iti takip ediyor.
Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Arkadaşlar ben okumayacağım ya. Çok hızlı geçiyor. Siz okursunuz.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
Arada bir okurum ama.
I admire you, Carl.
Seni takdir ediyorum Kal, sen lidersin, ileri ileri görüşlüsü görüş görüş görüşler.
A vision. Remember me? Top.
Zirveye ulaştığında beni hatırla.
Give me full of smoke, you full of shit.
Lan ne oluyor lan? Abi. Lan ne oluyor? Arkadaşlar benim bilgisayar kafayı yedi ya. Ha böyle durursun. İçeri gidelim. Hadi içeri. Bu şişeleri mi vuracağız?
I no glass baller, fool.
Geber küçük şişe kafalı balla. Arkadaşlar bizimki kafayı kaybetmiş. O kadar ya, o kadar vuracağına bir tane vur yeter.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Grove. Arkadaşlar bir tane şişe kaç tane vuruyor görüyorsunuz değil mi?
Shit, I'm the best there ever was.
Lanet olsun içindeki rekor sevgisiyle. Yani eşek deli bir yer arkadaşlar. Geleceğim, tamam mı? Şöyle bir, iki, üç.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Bu ne la? Şurayı da patlatacağım la. Niye patlamıyor la bu? Yani öyle eşek gibi bir sürü araba patlatmaya gerek yok yani.
Get your ass and your ass. You want some too?
Yani şey bir sürü araba patlatmaya diyorum ya işte.
Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Hiç öyle gidip e, ara e, hiç öyle uzaktan çekmiyor yani.
Oh, hey, check out Special Agent Big Smoke.
Yakında böyle çek işte abi. Hadi bekleyin la, sizin hatırınız için yapacağım hadi. Lan niye patlamıyor? Yok yok şöyle yapalım. Lan patlamıyor. Dede seni de öldüreyim mi?
Ah, you're making me so proud of you.
Şaka yapıyorum dede. Korkma korkma Ömer. Arabanın benzin deposuna vurmayı dene. Arkadaşlar bu arada hastayım. E, sesi böyle geliyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Şurayı bir vurayım. Bom. Of.
Damn, you're a killer, baby.
Lanet olsun bebeğim, sen soğukkanlı bir katilsin.
Ice cold. But remember something.
Ama şunu unutma, gerçek güç senin içindedir kardeşim.
Real strength comes from within, my brother.
Hisle.
Listen to the boy.
Dinle onu.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh?
Sanırım Liberty seni hiç yumuşatmamış ha.
Hey, look, let's split.
Bak bana bak.
Hey, I see you round, Emmett.
Öyle olsun, sonra görüşürüz Emmet.
I'm a hundred percent behind you, boys.
Tamam, arkanızdayım, arkanızdayım çocuklar.
But remember this.
Arkadaşlar çok saçma ee, bir şey yaşadık az önce. Hiç uğraşmayayım, böyle direkt gideyim ben.
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
Neler oluyor hayatta dostum, her şeyi hafiften ee, bilmem bilmem ne olmuş, neyse.
People have to open their eyes and their heart, C J.
What are you talking about?
I'm talking about the choice we all in face of.
Ha bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
Ee, yeni olan, yeni gelen izleyicilerimiz varsa arkadaşlar ee, şey onlar da kanala
At least you still talking shit. You ain't changed a bit.
Who, me?
abone olmayı unutmasın arkadaşlar.
No, never.
Unutmayın, hedefimiz yüz abone arkadaşlar. Ee, ikinci görevde elli abone demiştim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum elli abone yaptığınız için. Ama arkadaşlar şimdiki görevde ise e, bunu yani şey elli abone hedefimiz tamamlandığına göre arkadaşlar yeni hedefimiz yüz abone arkadaşlar. E, abone olanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Videoya geri dönelim arkadaşlar. Lan dur. Aa, ben bizim mahalleye gideceğiz sandım. Ya o değil de bu bizim mahalleden değil. Şimdi benim bunu burada öldürmem hak değil mi? Ben onu anlamıyorum. Ama şimdi görev icabı bir şey yapmıyorum da. Neyse her türlü ölecek yani abi. Oyunun sonunda ölecek.
Thanks, C J. I see you around.
Later, Smoke.
Hadi hadi görüşürüz Smoke.
Speak.
Konuş. Geri geldiğini sanıyordum. Leh falan. Ha, blokaya git, üstüne başına göre ve tarzı kıyafetler al. Ee, arkadaşlar hep bu geri zekaların arabası bana düşüyor da ben şimdi bunların Grove Sokağı diye bir yer varmış.
I know it seems bad, but it could be worse. It's hot anyway.
Oraya gidip ee, kendime üst baş alacakmışım. Arkadaşlar yolda zaten yakın ya şurası. Bakın gözüküyor zaten. Abi böyle dur Binko. Giyim mağazasının içine gir. Gireceğim zaten. Arkadaşlar bu hani böyle diyor ya Grove tarzında kıyafetler al falan. Bunlar öyle yeşil kıyafetler var ya.
My humble shop.
Birkaç videomda görmüşsünüzdür. Onlardan alacağız yani yeni kıyafet falan diyor. O, o dediği şey o aslında.
The changing room, sir.
Aldığın her giysi kayıt evindeki gardırobuna bırakılacak. Bırakmayın da göreyim sizi. Basarım lan dükkanı, yakarım bu köyü Allah'ıma. Ama hiç yeşil kıyafet giymeyeceğim. Direkt e, elime ne düştüyse alacağım. Sonra abi kendimi çırpıp çıplak yapıp atlayacağım.
Thank you, sir.
Ee, arkadaşlar bu arada G T A San Andreas'a var ya, en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi de bu. Öyle sabahtan beri bekliyoruz arkadaşlar, böyle C J yok bilmiyorum içeri gidiyor, kendine bakıyor. Yani insan sinir oluyor. Hoşu da çalışmıyor ki videoyu orada kısayım. Ya oradan keseyim. Siyah boksör alacağım ben ya. Ha, aferin C J, böyle ol ya. Millet bir görsün seni ya. Böyle kaslı bacaklarını görsün biraz.
Try on anything you want, sir.
Tamam. Ablam tamam ben çıkıyorum. Tamam hadi C J çık çık. C J çık. C J çık.
Thank you, sir.
Abla öldüreyim mi seni?
Get out of here, you maniac!
Şaka la şaka, masumlara karşı yok. Aa! Oğlum bu benim nenem değil mi? Yo la bu benim nenem. Arkadaşlar bu kimin nenesi? Şş, kimin nenesi? Lan oğlum sen kimin nenesisin? Vallahi arkadaşlar bu birinin nenesi ama çıkaramadım. Kimin nenesiyse. Arkadaşlar oyunda böyle yaşlı insanların olması da bayağı güzel bir detay. Saygınlık arttı. Tamam arkadaşlar, bölümümüzün ee, şey bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar ama arkadaşlar bölümü bitirmeden önce son bir şey var. Oraya da gidelim, bölümü bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, çıktık dama. Ya bizim burada böyle çatılara dam diyorlar. E, arkadaşlar şimdi ben bu C J'yi buradan atayım mı öldüreyim mi? E, ikisi arasındayım. C J ölmek ister misin canım? Abi o ne? Abi o U F O mu lan, ne o? Lan ne o? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya oğlum bu bir yerden çıktı bir yere doğru gidiyor ama. Aa, bir tane abi ya. Lan! Ölme C J, ölme. Arkadaşlar bu C J valla beni çok fena sinir etti. Ee, neyse arkadaşlar, e, biz bu C J'yi burada bir öldürüp e, öldürelim arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, C J sen şu paraşütü al. Son anda paraşütü açacağım. Sinir edeceğim. Oğlum öldüreceğim lan seni. <laughs> Arkadaşlar kangaro hile, hilemizi yazalım. Başlıyoruz. üç, iki, bir, zıpla. Açmayacağım oğlum paraşüt. Öldün lan. Arkadaşlar ölmedi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelen e, izleyicilerimiz de arkadaşlar videoya abone olsun arkadaşlar. Ya videoyu izleyenlerin çoğu arkadaşlar abone olmadan geçiyor ama lütfen abone olun arkadaşlar. E, arkadaşlar bu e, videoya arkadaşlar e, bir yüz like gelirse size söz arkadaşlar G T A San Andreas lanetli evle ilgili bir video çekeceğim. Ve arkadaşlar fırlatma rampalarıyla motorla böyle yüksek yerlerden atlayacağız arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar sizce sadece G T A San Andreas e, mi çekmeliyim yoksa başka oyunlara da geçmeliyim arkadaşlar? E, onları bana böyle fikriniz varsa söyleyin arkadaşlar. Ben de ona göre o fikirleri uygulayayım arkadaşlar. E, arkadaşlar video buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.